Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu gördüğünüz yalancı Çerkez tavuğunun videosunu sizler için hazırladım. Yalancı Çerkez tavuğu diyorum. Çünkü bunun içerisinde süzme yoğurt, mayonez var. Normal Çerkez tavuklarında e, ıslatılarak ekmek de konuluyor. Ben o şekilde yapmadım. Çok güzel bir tarif oldu. Umarım şimdi videomu izlerken büyük keyif alarak izlersiniz.
Bir tane tavuk göğsü ve iki tane tavuk budunu bu şekilde düdüklü tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine bir tane kuru soğanı bütün olarak ekliyorum. Bir dolu tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve üzerini geçecek kadar su ekliyorum bu şekilde. Şu soğanı ortadan ikiye keseceğim ki kapağı kolay kapansın diyerekten. Şimdi düdüklümün kapağını kapatacağım ve tavuklarım yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Evet, ben tavuklarımı on dakika haşladım. Şöyle kapağını açıyorum ve içerisinden tavuklarımı çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde piştiler. Şimdi şöyle bir tabağımın içerisine alacağım ve soğumaya bırakacağım. Tavuk etlerim gayet güzel bir şekilde soğudular. Şimdi bunları bu şekilde küçük küçük didikliyorum böyle. Minik minik gördüğünüz gibi. Hepsini bu şekilde didikleyip kasemin içerisinde bırakacağım. Gördüğünüz gibi hepsi gayet güzel şekilde didiklendi. Şimdi bir kase süzme yoğurdumu bu şekilde içerisine bir yemek kaşığı mayonez ekliyorum. Evet, iki diş de sarımsak rendeliyorum. Evet, şimdi bir tatlı kaşığı da tuz ekleyip şimdi güzelce karıştırıyorum. Aslında gerçek Çerkez tavuğunda yoğurt ve mayonez yok. Sadece tavuk suyuna ekmek ıslatılarak yapılıyor ama ben bu şekilde çok daha seviyorum. Daha hafif oluyor. O yüzden bu şekilde hazırlıyorum sizler için. Şimdi bu hazırlamış olduğum yoğurtlu mayonezli sarımsaklı karışımı tavuk etlerimin üzerine alıyorum. Ve hepsini güzelce karıştıracağım. Şöyle. Ben eldiven takıp elimle yoğuracağım. Şöyle zor karışıyor çünkü. Evet, şimdi şöyle kaşığımı da sıyırıyorum ve hepsini güzelce bu şekilde harmanlayarak karıştırıyorum.
Evet, şimdi içerisine en sonda bir su bardağı iri kırmış olduğum ceviz içimi ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Bu aşamadayken tadını kontrol ediyorum. Evet, benimkinin tadı ve tuzu gayet güzel. Şimdi bunları servis tabağımın içerisine alıyorum. Bu şekilde iki tane küçük tabağımın içerisine alacağım ben. Evet, üzerlerini güzelce düzeltiyorum. Cezvemin içerisinde azıcık ayçiçek yağı erittim. İçerisine de bir tatlı kaşığı pul biberi erittim ben, koydum. Isıttım daha doğrusu. Şimdi onları da üzerine şöyle güzelce gezdirerek döküyorum. Evet, sade pul biber de serpiştirebilirsiniz. Ben bu şekilde süslüyorum.
Evet, gördüğünüz gibi benim yalancı Çerkez tavuğum şu an servise hazır. Kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.